Koltuk ayası, minik ayası, koltuk ayası.
Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kabak salatası yapacağız. Bunun için malzemelerim: 2 tane kabağım var. Bir tane büyüğe yakın orta boy soğanım var. Bir kase yoğurdum var. Bir kaseye yakın cevizim var. 1,5 tatlı kaşığı ben pul biber kullanıyorum. Siz kendi isteğinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. 2 diş sarımsağım var rendeden geçilmiş. Hemen başlayalım. Öncelikle soğanımı ikiye bölüyorum. Bu şekil hemen
Tiki.
kıyıyorum. Soğanlarımı yarım çay bardağı koyduğum zeytinyağının üstüne koyup pembeleşinceye kadar kavuruyorum. Hemen hocam.
Pembe ise
Evet anneciğim, pembeleşinceye kadar.
kabağım.
Evet. Kabağımı aldım. Soğanlarım kızarırken rendeden geçirmiyorum sulanmaması için.
Ben de
Kabuğunu da soymuyorum.
sayı almışım.
Bu şekil gördüğünüz gibi.
Evet. Anneciğim de tekim var.
Evet. Bu şekil.
Bu şekil.
Evet, bu şekil kestikten sonra
Uşak çok büyük. Minik, minik uşak.
bu şekil
Bana minik uşak vermiş anne.
kesiyorum onları ben.
Bana da bu uşak.
Bunu ilk kez deniyorum. Güzel olursa kanalıma koyacağım.
Bana da bu uşak.
Tam mevsimi, kabak mevsimi şu an. Vitamin deposu bunlar, lifli.
Olmuyor. Neden kesemiyorum?
Bu şekil hepsini halledelim. Evet, kızarmış olan kavrulmuş soğanlarımın üzerine de kabaklarımı koyuyorum.
Hadi yere gördüm.
Evet anneciğim. Bunları da yine ocağımın üstüne alıyorum. Suyunu çıkmadan, suyu çıkmayana kadar, suyunu çıkmaması için dikkat edelim. Biraz kavuralım. Bunu kendiniz isteğinize göre. Ben biraz sebzeyi çiğ sevdiğim için, vitamini kaçmaması için
Evet.
az pişireceğim. Böyle birazcık.
Bak, bak.
Evet, kabaklarım hazır. Suyu gördüğünüz gibi yok. Göz kararı, bunu siz de kendiniz ayarlayabilirsiniz. Hemen geniş bir kaba alıyorum. Çabucak soğusun. Kenara bırakıyorum.
Böyle yapayım ama.
Evet, diğer tarafta küçük bir tavaya ben tereyağı kullandım. Siz isteğe bağlı zeytinyağı da kullanabilirsiniz.
Ben de osurdum.
Tereyağı daha lezzetli olur diye 1,5-2 kaşığa kadar koydum tereyağımı.
Ben de osurdum. Evet.
Hemen ocağıma alıyorum.
Evet. Osurdum.
Öncelikle cevizlerimi içine hemen koyacağım.
Osurdum bana osurdum.
Evet, eritmiş olduğum tereyağımın içine hemen cevizlerimi ilave ediyorum.
Birisi bombi biber. Ne olacak istemiyorum.
Pul biberimi biraz sonra ilave edeceğim.
Agıyı çıkamaz.
Önceden onu koymuyorum. Yanıp kararmasın diye.
Bak koklayayım onu. Size de yapayım. Ben yeter her yere yapın. Tat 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 tut tut tut.
Kavurduğum cevizlerin üzerine biberimi koyuyorum.
Ama bir anne tuz biber.
Siz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Hani donma olayı olduğu için belki.
Çok güzel kapatıyordu kayısı ya da.
Ben lezzet katsın diye tereyağı ile yaptım. Hemen bunları da soğumaya alıyorum.
Yok. Yok.
Yoğurdumun içine sarımsaklarımı, tamam sen annem yap, koyuyorum.
Ben de kısıydım.
Al kızım karıştır.
Buyur.
Kızım bekliyor. Hiç durmuyor. Gel annem karıştır. Hadi karıştır aşkım, hadi gel. Hadi gel karıştır, yaklaş. Al karıştır.
Sen yayında ha buldun.
Sarımsaklarımızı bu şekilde karıştırıyoruz yoğurdumuzla.
Ben kısıyorum.
Biraz da içine tuz serpiyorum. Biraz da kabaklarımı ayrıca serpeceğim. İkisi taraftan da tuzunu alsın diye. Annem dışarı taşır mı? Sen karıştır. Evet, kabaklarım soğudu. Sarımsaklı yoğurdumu biraz da tuz serpmiştim ona. Biraz da kabaklarıma. Hemen içine koyuyorum. Hazırlaması, doğraması bir 5-6 dakika bir şey alıyor. Pişirmesi de yine öyle. Toplam bir 20 dakikanız falan biter. Güzel karıştırıyorum. Evet, servis tabağıma aldım. İnanır mısınız? Lezzetine baktım. Harika oldu. Hiç kabakla bir alakası yok. Kabak sevmeyenlerin bile önüne yapıp verebilirsiniz. Şimdi üzerine cevizlerimi koyuyorum. Evet, hazır. Sunum tabağına aldım. Biraz süsleyeyim dedim. Gerçekten çok lezzetli oldu. Tadına baktım, harika. Çok çabuk hazırlayabileceğiniz kabak mevsimi ve çok uygun şu dönem ve sağlıklı. Herkesin yapabileceği. Evde salata tarzı şeyleri sevenlerin önüne kesinlikle misafirlerinize çok tavsiye ediyorum. Gerçekten deneyin. Ben de ilk kez bugün yaptım. Bayıldım, bayıldım. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Başka bir kolay tarifte görüşmek üzere. İyi günler.